Seçim mi geçim mi?
Valla geçim, niye seçim? Hiçbir şey yok. Biz açlıktan ölüyoruz. Ne bir aylığım var, ben de engelliyim. Ondan sonra iki milyar para alıyorum. Evimde kira, yalnızım. Tek başımayım. Hiç kimse de yardım etmiyor. He valla. He, iki milyar para alıyorum. Başka hiç kimsem yok. Bir Allah diyoruz, bir de o yardıma bakıyoruz. Başka hiç kimsemiz yoktur. He. Kira zaten olmuş altı milyar, sekiz milyar. Perişanız. Hiç kimse bize yardım da etmiyor.
Ben de iki tane yetimim var, dulum, kimsem yok. O geçim yok, perişanız, az sokaktayız.
Vallahi perişanız.
He vallahi.
He vallahi.
İki tane yetim şu an evde, vallahi aç susuz duruyorlar.
Bak bir ayakkabı
Vallahi devlet bize bir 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 yardım ama bir bir kol bir şey de getirmiyorlar.
Yok yardım yok.
He vallahi. Yok yok yardım hiç yok. He vallahi. Ne yapalım? Allah yardımcımız olsun.
Seçim diyorlar ama seçim madem öyleyse bize yardım etsinler.
Tamam,
Ya seçime gelince söylüyorlar bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bak para yok ki biz bir tane manto alalım, ince manto. Gidiyoruz nereye donuyoruz. Ne seçimi? Ekmeğimize baksınlar, bize ekmek versinler. Perişanız bak. Gidiyoruz bir tavuk, bir tavuk alamıyoruz. Bir tavuk, yemin içerim. Gidiyorsun bir tavuk alamıyorsun. Diyorsun bir tavuk ver, adam diyor yüz elli iki yüz milyon, geri geliyoruz eve. O günü hiçbir şey yoktu, ben kalktım ekmekle peynirle, bir haftadır ekmek peynir yiyorum. He vallah. Başka bir şey yok. Perişanız.
Abi seçim mi geçim mi?
Seçim.
Neden seçim?
Kaderi seçim belirliyor ondan.
Her ducu lazım.
Neden ikisi?
İkisi de lazımdır. Geçim de önemlidir, seçeceğin adam da önemlidir. Çünkü ikisi de bize lazımdır. Doğru değil mi? İlk, e, iyisini seçeceksin. Demokrasiyi seçeceksin. İnsan haklarını seçeceksin. Onun için insanlar iyi düşünmeli bu seçimde.
Para yok, herkes durmuş, açlık var, işsizlik var, her şey var.
Seçim mi geçim mi?
Geçim. Seçim.
Neden seçim abi?
Vallahi AK Parti'ye AK Parti'ye vereceğiz, daha da beter olsunlar.
Abi seçim mi geçim mi? Sen ne diyorsun?
Hı?
Seçim mi geçim mi?
Geçim mi?
Neden geçim abi?
Öyle.
Seçim mi geçim mi?
Kararsızız.
Seçim mi geçim mi?
Vallahi geçim herhalde.
Seçim mi? Seçim mi geçim mi?
Geçim tabii ki.
Geçinemiyoruz.
Geçinemediğimiz için oğlum emekli insan Emekli insan
abi. emekli adam on bin lira ne yapacak abi? Ben sana vereyim geçin, bir aileyi geçindir. Elektrik su parası ver, kira ver.
Seçim mi geçim mi?
Seçim olsun.
Neden seçim abi?
Neden seçim? İnsanları Allah rızası için yönetebilecek yöneticiler için seçim. Tamam mı? İki dünyaları için insanları yönetebilecek seçim. Halkına menfaatsız bir şekilde hizmet yapan yöneticiler için seçim. Tamam ya canım? Bu halkın Hem maddi hem manevi bakımından imar edecek için yöneticiler için seçim. Tamam mı? Bu bu Batman'ın geleceği El Medine gibi olmayacak projelere imza atan yöneticiler için seçim. Çünkü iki yüz yıl önce El Medine vardı, yok şu anda. Tamam. Bu Batman'ı dere yatağından çıkaracak yöneticilere ihtiyaç var. Halk öyle yöneticileri seçmesi lazım.